Bugün Friends dizisindeki Monica'nın meşhur evini inceleyeceğiz. Çok fazla video konu olmuş bir ev. Kimi zaman yeni bir model programı öğrenirken modellediğimiz ilk ev oldu. Kimi zaman da Sims oynarken elimizin gittiği yer oldu. Maketleri yapıldı, legoları üretildi. Misafir olsak yabancılık çekmeden içinde gezebileceğimiz bir ev. Ama çok az bahsedildiğini düşündüğüm çok fazla detayı var bu evin. Önce genel hatlarıyla bahsedelim. Monica'nın evi çok renkli ve çok fazla detaya, aksesuara sahip bir ev. O dönem sitcomlarda epilepsi uyarısı gerektirecek kadar ışık ve renk patlaması tercih edildiği için bu dekor tercih edilmiş. Mutfak alanında açık raflar görüyoruz. İzlediyseniz biliyorsunuzdur, Monica titiz biri. Bu yüzden bu kadar toz tutmaya müsait bu açık raf düzenini Monica gibi biri tercih eder miydi bilemiyorum. Salonla mutfak arasındaki geçişte ahşap bir çerçeve görüyoruz. Kameraya yakın olan bu ayak çok fazla kazaya sebebiyet verdiği için ilerleyen bölümlerde kaldırılmış. Ama ilk bölümlerde görmeye devam ediyoruz bunu. Bir de yerleşime göz atalım. Bildiğiniz gibi burası iki artı bir açık mutfaklı bir New York dairesi. Yatak odaları salona direkt olarak açılıyor. Her noktanın izleyici tarafından görebilmesi için böyle bir yerleşim tercih edilmiş ama gerçekte olsa kapısı direkt olarak oturma alanına açılan yatak odaları mimarlık bölümünde sınıfta kalma nedeniniz olabilir. Üstelik o kadar içeriye açılıyor ki e, televizyon kısmı aksı oturma alanından kaydırılmış. Şimdi gelelim evin en ilginç tarafına. Arkadaşlar, balkon. Bu evin balkonunda pencereden atlayarak çıkılıyor. Herhangi bir balkon kapısı yok.
Light still out? So a bird just grabbed it and
Her seferinde bir parapet yüksekliğini aşıp balkon kısmına atlamanız gerekiyor. Buradan Monica'ya bir balkon kapısı yaptırmasını temenni edip videoyu bitiriyorum. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.